Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Maçka Demokrasi Parkı'na geldik. Orada bir vlog çekeceğiz. Hadi o zaman videoya. Arkadaşlar şimdi kahvaltı yapıyoruz.
Arkadaşlar.
Sonra parkta oyun oynamaya geçeceğiz. Bu arada arkadaşlar hatırlatma olsun. Kanalımıza abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın.
Alaka.
Şu anda sallanıyoruz arkadaşlar. Birazdan kaydıraklar falan var. Onlardan yapacağız. Yanımızda şöyle şey var. Onu biz yaptık. Böyle iki.
Evet arkadaşlar, sallanıyoruz. Yani şu an ablam beni... Aa! Anne!
Sen madem binmezsin ben de seni bunda korkuturum işte.
Abla.
Yani bindirmezsin dediğim. Madem kaymazsın.
Tamam da öyle. Tamam, kayacağım. Ama kayarken çekecek miyiz?
Çekeceğiz.
Aa, ben çekmem, bana ne, sen çek.
Ben çekeceğim zaten. Sen, Beren benim arkamda duracak arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim.
Bana böyle sarılır.
Biz e, geçen geldiğimizde buraya e, bu kapalı kaydıraklardan bir tanesinde kaymıştık ama düz olan da ben onda bir bağırmıştım.
Düz olan da. Ya düz arkadaşlar yani.
Tam, tam çıkacak çıkacak
Şöyle bakarsanız hemen görünür yani. Zaten şu kadarcık bir şey yani.
çıkacak kadar bağırmıştım yani kaydıran sonuna kadar.
Halbuki korkacak hiçbir şey yok onda.
Sonuna kadar bağırmıştım. Herkes kalktığında, kaydıraktan kalktığında bana bakmıştı.
Hı hı. Arkadaşlar şimdi ben parkı yine size göstereceğim, tanıtacağım. Belki Beren yine binmek ister. Şimdi biz bundan ineceğiz.
Hadi kaydıraklara gidelim.
Bakalım. Acaba Beren buradan nasıl inecek? Çok merak ediyorum.
Şöyle çıkış. Bu arada burası çok dar bir alan. Arkadaşlar.
Al. Şimdi Beren de geliyor.
Gelmeyeceğim. Vazgeçtim. Gelmeyeceğim. İnmek istiyorum.
İnemezsin illa.
Ben ben olacağım.
Göstereyim, göstereyim, göstereyim. Arkadaşlar bakın. Ucu gözüküyor. Şu anda güneş olduğu için çok ışıklı gözüküyor. Normalde ben mi?
Ömer sen kay.
Tamam. Ama kayacaksın. Zaten kaymak zorundasın.
Bunu da kayarım.
İnemezsin. Beren ineyim deme, düşersin ha.
Tamam. Bunu da kayarım ki. Bunda ne var? Bebek işi. Hiç bağırmam.
Tek tek mi yoksa benim arkama mı geçeceksin?
Hiç bağırmam gerek. Hiç bağırmam gerek.
Tek tek mi yoksa benim arkama mı?
Tek tek. İlk ben kayayım. Tek yapalım. İlk ben kayayım.
Yo yo böyle olur, ben seni çekerim.
Aa anne.
Sen ben ineyim ilk önce, seni çekerim. Arkadaşlar ben iniyorum ve burada biraz büyükmüş gibi gözüküyor ama aslında çok küçük.
Hadi in.
İniyorum.
Abla beni bekle. Hadi.
Yuh.
İndiğinde haber verir misin?
<laughs> Hadi gel bakalım.
Ben korkuyorum.
Hadi hadi.
Anne!
Hani bağırmam diyordun. Kayma.
Ben de kayacağım.
Nereden?
Sarıldım.
Tamam.
Dur bekle.
Aynı anda mı?
Bir, iki, üç.
Çok iyi. Aşırı iyi. Arkadaşlar şimdi ondan kayıyorum.
Duyacağım sen de mi geliyorsun?
<laughs> Arkadaşlar şimdi şundan sallanacağım. Şöyle ama elimde kamera varken ayakta şey yapamam. O yüzden oturarak yapacağım. Ayakta yaparsam eğer olmaz. Kamera varken. Kamera düşer, ben düşerim falan.
Bu videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın.
Like tuşuna basmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Bay bay.